2 saati sizlerle beraber. Onun için hepinize çok teşekkür ediyorum. Devletim adına, milletim adına, Birecik adına ve baba ve anne olarak aileler adına. Ben fazla konuşmamı uzatmak istemiyorum. Çünkü sizlere anlatmak kelimelere yetmez. Gerçekten sizleri tasvir etmek kelimelere yetmez. Çünkü sizler çok ulvi bir görevin temsilcilerisiniz. Hepinize ben ömür boyu mutluluk diliyorum, başarı diliyorum. En kötü günlerinizin böyle olmasını diliyor ve hepinize sonsuz başarılar dileğiyle teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Vurgulayarak sonlandıracağım. Bu güzel geceyi
Çok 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 bilip dönme. Hasretini çektim ama sözlerin Kuaför ben renk olur, aşka düşen renk olur. Karanfil ben renk olur, aşka düşen renk olur. İstemem başa gele, ah bir gele, vah bir gele. Göre ah bir gele, vah bir gele, göre seyleren yol. Kan gelir her gözyaşımdan bir mama, ben çektim kafir başımdan. Hasretiyle giryan olayım. Yanayım bu ateşli aşk. Dağılır yaralı sineme.